Futbolculuk kariyerini noktalandırdıktan sonra şimdiden bir plan, program var mı? Kenarda görecek miyiz Mehmet Akyüz'ü yoksa farklı düşünceler mi?
Futbol bitmeye yakınca işte düşünmeye başlıyorsun ne yapacağız. Sonuçta erken yaşta bırakıyorsun futbolu. Önünde bir uzun süre var Allah nasip ederse.
Evet.
Başka bir iş yapamam çünkü abi ben. Futbolda doğduk, futbolda büyüdük. Futbolun içinde kalmamız gerekir diye düşünüyorum.
Üst düzey takımlarda futbol oynayanlar çok daha önde oluyor. Bak maalesef diyorum yani her iyi takımda oynayan her iyi futbolcu yani üst düzey takımlarda söylüyorum bunu. İyi antrenör olacak diye bir şey yok ama daha avantajlı oluyor. Onun için daha aşağılarda oynayan bir futbolcu bıraktığı zaman rakibi çok olduğu için hakikaten şansı çok azalıyor.
Dünyanın En Güzel Ligi'ne hoş geldiniz sevgili izleyenler. Devrim Çetin'le birlikte Dünyanın En Güzel Ligi'nde bu hafta da müthiş bir konuğumuz var. Golcü diyeceğim ben ona. Birazdan kendisini anonslayacağız ve bizimle beraber olacak ama önce Devrim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Merih, sen de hoş geldin.
Çok kısa şunu sorarak pas atacağım. Futbolcu olmak isteseydin, futbolcu olsaydın hangi mevkide olmak isterdin?
Abi bu soruyu bana mı soruyorsun?
Evet.
Ya Merih şöyle anlatayım ben, madem söyledin ufak bir giriş yapayım. Ben zaten hani futbolcu olmaya çalıştım yani şöyle çalıştım. Ben 12 sene o dönemin işte altyapılarında işte Bursa Mustafa Kemal Paşa'da doğdum ben. Orada o dönem öyleydi. U19, U17 falan yoktu. Minik, yıldız, genç takım, amatör takım, bir daha takım vardı. 12 sene oynadım. 21 yaşında bu şu andaki Bal Ligi seviyesinde, o zaman da Bal Ligi'ydi. Bal Ligi takımda baktım ki ben 21 yaşında Bal Ligi'nde oynamıyorsam futbolu bırakayım dedim. Bıraktım. Hani kendimi scout ettim aslında. Mevki de soracak olursan yani altyapılarda hani ortalama 200 tane falan maç oynamışımdır. Resmi maç. Sol bek oynadım. İşte eski sistemde sarkık libero oynadım. Ön libero oynadım. Kenar hani ben hani öyle bir mevki şeyim yok. Her şeyde oynadık abi. Kaleye geçmedik yani.
Ben forvet olmak isterdim ve bir forvet oyuncusu Mehmet Akyüz'le beraberiz. Ben Mehmet abi diyeceğim. Kendisini izlemekten de büyük keyif alıyorum. Mehmet abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Devrim abi merhaba.
Hoş geldin. Merhaba Mehmet, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk abi.
Başlangıçta Devrim abiye şunu sordum. Biz yaptığımız yayınlarda hiç sormamıştım. Kontra bir soru oldu. Hangi mevkide oynadın ya da hangi dedi? Sol bekten bahsetti, libero'dan bahsetti ama hep ben bir forvet olmak istemişimdir. Aslında şuradan başlamak. Böyle bir forvetsin ve Akan oyunda kanat organizasyonlarında mı kendini daha fazla rahat hissediyorsun? Yoksa ortadan dikine takım hücuma kalktığı anda, topu 3. bölgeye taşıdığı anda sırtı dönük mü oynamayı daha çok seviyorsun ya da kendini daha rahat hissediyorsun diye ben başlangıcı yapayım. Ondan sonrasında sözü tekrar tabii ki Devrim Çetin'e bırakayım.
Benim futbol oynayış tarzım biraz kontra atak şeklinde. Kapalı defanslar biraz zorluyor, bayağı zorluyor. Bu sene de bize çoğu takım, hatta 17 takım da hep kapalı oynuyor. Biraz benim açımdan zor geçiyor ama onu da idmanlarda çalışarak teknik ekibiyle onu da açmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacak. Çalışmalar bir yönde ama ben genellikle kontra atak futbolcusuyum veya ne diyeyim ona, hızlı atak, kontra atak tarzında daha iyi oluyor benim için.
Şimdi Merih şöyle bir şey var.
Devrim abi sen devam et istersen, evet.
Ben sözü alayım. Şöyle bir şey var. Ben Mehmet'i çok seviyorum. Mehmet'i ben belki 18 yaşından beri, 20 yaşından beri tanıyorum. Birçok kişinin bilmediği bir özelliğini de söyleyeyim. Mehmet aslında bir dönem ön libero oynuyordu.
Evet,
Hatta daha önce Bozüyük Spor'dan transfer olmuştu. Gençler Birliği'ne gelmişti ki yanlış hatırlamıyorsam Bülent Korkmaz dönemiydi o dönem. Hatta o dönemlerde ön libero oynayan bir futbolcuydu. Kimse bunu bilmez, hatta inanamaz yani, ya nasıl olur ya Mehmet Akyüz ön libero oynar mı falan. Hani bir dönem oynadı. Mehmet Akyüz'ün bana göre yıllardır bu ligi takip eden biri olarak söylüyorum. Bana göre Mehmet Akyüz olduğu yer ki kendi kabul edecektir, Tavşanlı Yiğit tabii. Tavşanlı Yiğit döneminde Mehmet Akyüz oldu.
evet, doğru.
O attığı gollerle ki Tavşanlı bütün Türkiye o zaman takip ediyordu. Çok bir sempatik takım olmuştu Mehmet'le beraber. Mehmet şunu da söyleyeceğim. Beşiktaş'ta da oynadın. Akhisar'da, Rize'de birçok takımda da oynadın.
Evet abi.
Artık yani bana çok abes geliyor ama seni çok eskiden tanıdığım için artık tecrübeli bir futbolcusun yani. İyi bir takımdasın. Çok hedefsiniz artık ve sana katılıyorum. Artık bütün takımlar size kapanıyor yani. Senin için de bu tabii senin stiline çok ters bir durum. Hakikaten kapanan takımlarla ilgili sen hani bu senin stilin biraz zor tabii ya. Sen savunma arkasına koştu atan bir futbolcusun. Öyle özelliğin var. Zorlandığını söyledin.
Evet abi.
Bu takımın kalitesiyle alakalı mı yoksa hani bu dediğin mi, konu mu yani takımlar kapandığı için mi bu şekilde zorlanıyorsun yani?
Abi bizim kaliteli tek tek bizim takıma tek tek bakıldığı zaman her futbolcu çok kaliteli. Belki ligin üstünde futbolcular. Takım olarak da öyleyiz ama dediğimiz gibi bize karşı 6, 7, 8 kişi defans yapıyorlar. Bu da biraz zorluyor. İlk golü biz de atarsak sıkıntı olmuyor. Mecbur açılıyor rakip ama golü atamadıkça, zaman geçtikçe bu da bayağı bize sıkıntı yapıyor.
Durum bundan <laughs> ibaret yani. Benim için de zor oluyor biraz da kilidi açmak.
Şeyi soracağım. Bu sene zaten geçen sene de sen birçok takımda çok iyi işler yaptın. Denizlispor'un şampiyonluğunda çok büyük katkın var. Yani bu çok inkar edilmez bir durum. O dönem işte Ziya, sen, Recep Niyaz çok iyi işler yapmıştınız o takımda.
Burak Çalık.
Takımı da yıllar sonra Süper Lig'e çıkardınız. Geçen sene Adana Demirspor'da da iyi işler yaptın. Bu sene de özellikle son haftalarda bir düşüş yaşadın. Böyle bir moral bozukluğu oldu sanki sende. Onu hissettim ki hani bu da aslında yansıdı yani senin. Evet.
Beyin olarak filan çok yorulduk abi. Maçlar hep üst üste. Biz geçen sene de hiç izin yapmadık. 7-8 gün, 10 gün izin yaptık. Bir daha tekrardan başladık. Kamp dönemi, şey dönemi, antrenmanlar, maç trafiği. Beyin olarak bayağı yordu bizi. Hiç dinlenmeye hiç fırsatımız olmadı. Tekrardan maçlar yoğun, çarşamba pazar, yoğun çarşamba pazar. Biraz da golde kaçırdığı iyice psikoloji gitti. Ondan sonra ben de biraz izin istedim takımdan, hocadan, başkanımızdan, ondan Allah razı olsun. İzin verdiler. Kendimi sıfırlayıp tekrardan geri döndüm. Şimdi sıfırdan başlayacağız inşallah.
Çok güzel söyledin. Tam onu soracaktım. Kendin söyledin aslında. Hani evet böyle bir, çünkü Murat Sancak Başkan'ın bir tweet'i vardı. Mehmet Akyüz affını istedi falan diye bir şekilde.
Evet.
Kendin zaten bunun cevabını verdin. Kafayı sıfırlayıp da geldim dedim. Biraz da iyi oldu benim için dedin. Başkan için ne diyorsun?
Çok çok iyi oldu abi.
Başkan
Beyin olarak
evet dinliyorum.
başkana diyecek bir şey yok abi. Bizim için her zaman savaşan, arkamızda duran, karakter olsun, adamlığı olsun, kişiliği olsun 10 numara bir insan. Maddi olarak söylemiyorum zaten. Onun hiç şüphe yok.
Hı.
Manevi olarak da her zaman yanımızda. Yensek de yenilsek de bazen kızıyor ama onlar olacak. Çok iyi bir insan, çok iyi bir başkan. Vallahi Allah herkese öyle bir başkan nasip etsin.
Dönecek mi sanki sence? Peki başkan göreve dönecek mi? Senin tahmini soruyorum.
Ya başkan bizi bırakmaz, biz ona güveniyoruz.
Net bir cevap oldu aslında.
Takımdakiler onu çok seviyor.
Yani net.
Evet. Başkan bizi bırakmaz.
Peki derbi Mehmet'im derbi yeni statta oynanacak. Benim hani anladığım zaten geçen Adanaspor son maçta 5 Ocak son maçı hatırası diye tweet attı Adanaspor. Yeni stada gezme imkanınız oldu mu?
Aynen abi.
Son halini görme imkanınız olmuştur illaki. Nasıl bir atmosfer bekliyor siz orada?
Abi
Nasıl stat, yeni stat nasıl?
geçen hafta gittik yeni stada takım halinde. Çok güzel stat yapmışlar bu bütün yetkililere, işte kim ön ayak olduysa, kim yaptırdıysa çok teşekkür ederiz. Müthiş bir stat olmuş.
Milli maçlar oynanır. Öyle bir stat. Ben işte Türkiye'nin her stadında oynadım neredeyse. Ne bileyim bir Kadıköy olsun, bir Arena olsun, bir Vodafone. Onların kalitesinde müthiş bir stat yapmışlar. Keşke bu stadı derbi maçını seyirciyle oynasaydık. Daha büyük, daha güzel bir atmosfer olurdu. Tam seyirci sayısını bilmiyorum. Yine 30 binin üstünde galiba. 30 bin kişi orada görmek, yeni stat, derbi müthiş olacaktı ama bu pandemi olayı yine seyircisiz. Ama stat efsane.
Bu arada Merih kusura bakma, hep ben soruyorum ama kusura bakma. Bir aldım gidiyorum soruları. Mehmet'i çok eskiden tanıdığım için de aslında biraz.
Yani.
Mehmet Sakaryalı'dır.
Devrim abiyle bizim tanışmamız Devrim abiyle bizim futbol tanışmamız futbolla alakası yok. Benim çok yakın arkadaşımın eniştesi.
Evet.
Ondan tanışıyoruz yani.
Evet. Evet, benim eşimin teyzesinin oğlu da çok çocukluk arkadaşı bu arada Mehmet. Ta oradan tanışıyoruz Mehmet'i. Ben çok da severim Mehmet'in. Hani burada diye şu anda yayındayız diye söylemiyorum. Kişiliğini, karakterini çok severim Mehmet'in.
Tamam.
Bu arada Mehmet Sakaryalı Mehmet ve Sakarya sporu da hani yetişti Mehmet Akyüz.
Sağ ol abi.
Bunu sormasam olmaz şimdi seni yakalamışken. Sakaryaspor'da oynamadan bırakmam diyor musun mesela futbolu? Merak ettim.
Abi ben son yılımı işte Allah nasip ederse orada bırakacağıma inanıyorum. Tabii onlar kabul ederse öyle bir düşüncem var. Son bir yıl formayı giyip Sakaryaspor'da bırakmak istiyorum futbolu.
Merih, ben bir son soru soracağım. Çekileceğim aradan.
Tabii. Tabii estağfurullah.
Hemen çekiliyorum.
Hı hı.
Özel bir soru bu. Güzel bir soru. Mehmet balık tutmayı çok sever abi. Mehmet. Yani acayip sever.
Evet, evet abi.
Mehmet, Adana'da gidiyor musun? Görüyorum gerçi paylaşımlarını ama büyük balıklar tutuyorsun. Sazan mıdır? Anlamam pek balıktan ama devam mı Adana'da?
Aynen. Sazan balığı avcılığı yapıyoruz abi biz de ama benim bütün malzemelerim Adapazarı'nda. Ben sadece milli takım araları yaz döneminde gidiyorum balığa. İşte vakit bulursak o da. Burada hiç gitmedim. Oldum Giresun'da da bana aynı muhabbeti yaptılar. İşte balığa gidiyordu işte. Başkan o yüzden yolladı zaten beni. Balığa gidiyor diye. Ama ben Giresun'da bir kere balığa gitmedim. Denizli'de bir kere balığa gitmedim.
Hah.
Adana'da bir kere balığa gitmedim. Ben sadece bana 2-3 gün milli takım aralığında veya 4 gün izin verin ligde. Adapazarı'ndan eşyalarımı alıp gidiyorum yani.
Ben bunun Mehmet abes bir durum olduğunu kendi şahsıma düşünmüyorum.
Fırsatını bulursam.
Ben sadece bak mesela bilmiyordum, Giresun'daki konuyu bilmiyordum. Sadece hani senin o paylaşımlarını çok iyi bildiğim için, seni de çok iyi tanıdığım için bu soruyu sordum. Hani ben hani bu yüzden bir oyuncunun gönderilmesi bence doğru değil. Yani balığa gitmek nedir abi, bir hobidir sonuçta. Yani izin günlerinde gidersin yani.
Ya, hobi yapıyoruz. Sonuçta her gece gece kulüplerinde içip de işte antrenmana çık öyle bir şeyimiz yok.
İzin günlerimizde arkadaşlarımızla 3-4 gün kamp yapıyoruz.
Evet. Bir zevkimiz bu var bizim.
Evimize dönüyoruz yani. Öyle yani abi.
Şunu sormak istiyorum sevgili Mehmet Akyüz. Tüm futbolculuk kariyerini düşündüğünde seni böyle en çok zorlayan savunma oyuncusunu merak ediyorum. Çünkü çok yakından takip ediyoruz seni ve kariyerini. En çok zorlandığım oyuncu şuydu diyebileceğim bir savunma oyuncusu var mı?
Bu Da Costa vardı Sivasspor'da. O zaman Akhisar'da oynuyordum ben. Şimdi Trabzon'a filan gitti. Başakşehir'de filan oynadı sanırsam. Da Costa çok iyi futbolcuydu. Bir de Egemen abi var. Egemen Korkmaz. Egemen abiyle pek karşılıklı denk gelmedik ama idmanlarda bayağı zorluydu. Pek yaklaşmıyordum ona gerçi de. Sıkıntıydı yani Egemen abi de. İkisi.
Birinci ligde var mı? Bu şu anda bu ligde.
Abi bu ligde yok desem şimdi ayıp etmeyeyim şimdi de.
Yok abi.
Ya, sadece işte yeter ki günümde olayım ben.
<laughs>
Öyle.
Doğru söylüyorsun.
Gene mücadele ediyoruz abi. Şey yok şimdi onlar da benim arkadaşlarım, kardeşlerim. Kimseye kötü veya iyi demeyeyim. Herkes elinden geldiği mücadele ediyor. Ama öyle çok çok zorlama anlamında şey yok. Zaten PTT oyun şey standart abi zaten kalite. Öyle çok yüksek de değil, aşağı da değil yani orta standartta herkes.
Doğru diyorsun. Mehmet son bir soru soracağım ben.
Son sorum şu. Tabii. Sen sor abi, sonrasında ben sorayım, tamamlayalım.
Ben size soracağım hemen. Ha, tamamlayalım aynen. Mehmet şunu soracağım. Bu sene yukarıdan yani Süper Lig'den takım gelmedi biliyorsun. Ve şimdi önümüzdeki seneye baktığımızda yukarıdan 4 takım gelecek.
Evet abi.
Ve aşağıdan şu anda gözüken şu anda en azından Manisa FK ve Eyüp geliyor ve hakikaten çok ciddi maddi imkanlarla geliyorlar.
Evet.
Gözüken o. Seneye çok zor bir lig olacak.
Evet.
Muhtemelen ben de aynı fikirdesin. Bu senenin fırsat senesi olduğunu düşünüyor musun takımlar için?
Tabii ki abi senin dediğin gibi az önce yukarıdan kimse gelmedi. Şimdi aşağıdan paralı takımlar da gelecek. Ama biz Allah nasip ederse bu sene PTT ile işimiz olmayacak yani. Bir dahaki sene için.
<laughs> Başarılar diliyorum kardeşime.
<laughs> Çünkü biz iyi çalışıyoruz.
Buyur Merih.
Şampiyon olacağız inşallah.
Son sorum şu. Futbolculuk kariyerini noktalandırdıktan sonra şimdiden bir plan program var mı? Kenarda görecek miyiz Mehmet Akyüz'ü? Yoksa farklı düşünceler mi? Bunu merak ediyorum.
Valla Erdinç abiyle konuşuyoruz. Benim çok sevdiğim bir abim hem menajerliğimi yapıyor. Yavaş yavaş konuşmalar başladı. İşte hocalık kursları, kendimizi eğitme anlamında. Futbol bittikten sonra büyük bir ihtimalle futbola devam edeceğiz. Sağ kenarında olur veya tribünde olur bir şekilde. Bakalım nasıl olacak. Bunu tam konuşmadık da. Ama öyle bir düşüncemiz var.
Antrenörlük düşünüyorsun Mehmet yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Bak ben de bilmiyordum.
Abi futbol bitmeye yakınca işte düşünmeye başlıyorsun ne yapacağız. Sonuçta erken yaşta bırakıyorsun futbolu. Önünde bir uzun süre var Allah nasip ederse yaşarsak.
Evet. Evet.
Başka bir iş yapamam çünkü abi ben. Futbolda doğduk, futbolla büyüdük. Futbolun içinde kalmamız gerekir diye düşünüyorum.
Mehmet'im eşine çok selamlar. Evladına öpücükler kocaman kocaman.
Sağ ol abi.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz. İyi yayınlar abi.
Ağzına sağlık.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olasın Mehmet'im.
Abi son soruyla bence biz de toparlayalım. Aslında merak ettiğim konu şuydu. Çok fazla oyuncu var. Futbolu bıraktıktan sonra menajerlik yapan, teknik direktörlük yapan, yönetici olmak isteyen. Aslında benim merak ettiğim buydu. Antrenörlüğü düşünenlere ciddi anlamda saygım var. Menajerlik tarafına tabii ki soyunanlara ya da yöneticilik tarafında kalanlara da tabii ki saygım var ama bence bitiren oyuncunun, yani futbolculuk kariyerini bitiren oyuncunun sahanın içerisinden gelmiş oyuncunun saha kenarında olması gerektiğini düşünüyorum. Direktörlük yapabilme noktasında ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Mehmet Akyüz de bu anlamda şimdiki düşüncesi için kendi adıma çok nacizane, haddim olmayarak tebrik ediyorum. Buradan tamamlayabiliriz abi biz de yavaş yavaş.
Valla Merih şu var. Şimdi o kadar çok rakip var ki şimdi artık. Yani ben şimdi bir eski futbolcunun futbol hayatı bittikten sonra, yani işte eski futbolcu oluyor artık. Menajer ya da teknik ekibe dahil olması, bir teknik direktörlük yapacak olmasını ben mantıksız bulmuyorum. Neden diyeceksin? Şimdi teknik direktörlük bakıyorsun, birçok rakibin var abi. Yani sana sıra gelmeyebiliyor. Yani bu ülkede maalesef teknik direktörlüğü hangi takımda oynamış olmasıyla eşdeğer aslında futbolcu olduğu dönemde. Yani üst düzey takımlarda futbol oynayanlar çok daha önde oluyor. Bak maalesef diyorum, yani her iyi takımda oynayan her iyi futbolcu, yani üst düzey takımlarda söylüyorum bunu, İyi antrenör olacak diye bir şey yok ama daha avantajlı oluyorlar. Onun için daha aşağılarda oynayan bir futbolcu bıraktığı zaman rakibi çok olduğu için hakikaten şansı çok azalıyor. Ondan sonra da yapması gereken başka bir iş, sahada kalacağım diyorsa, sahanın içinde değilse saha dışında da menajerlik yapıyor. Bana çok abes gelmiyor. Başka da hani yani en iyi bildiği iş olduğu için Mehmet çok güzel söyledi. Hani 35-36 yaşında maksimum işte futbolu bırakıyorsun abi. Ondan sonra önünde belki bir 35-40 sene daha var. Allah ömür verirse. Hani ne diyelim, hayırlısı olsun diyelim hepsine yani.
Sana da teşekkür ediyorum abi değerlendirmelerin için, aktardıkların için. Dünyanın en güzel liginde seninle çok keyifli bir program daha geride kaldı. Ağzına sağlık.
Eyvallah Melih'im. Artık önümüzdeki hafta yeni konuğumuzda görüşmek üzere diyelim herkese.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.